Şu anda Muratpaşa ilçesinin Havaalanı Caddesi üzerindeyiz. Altyapı kurumlarının yaptığı çalışmalardan deforme olan ve kullanım ömrünü yitirmiş asfalt üzerinde asfalt yenileme çalışmaları yapıyoruz. Şu anda bu yolun 850 metre uzunluğunda olan doğu kısmında çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Buradaki çalışmalarımızı etaplar halinde yaparak yolu batı tarafına geçeceğiz ve buradaki çalışmalarımızı tamamlayacağız.
Çok engebeli bir yoldu. Çukurlar çok fazlaydı. Yolların zemini aynı düzeyde değildi. Hep girintili çıkıntılıydı. Bazı arabaların lastikleri bile patlayabiliyordu yani hızlı geçtiğinde. Hatta birkaç gün önce benim bir arkadaşımın lastiği patladı. Şimdi bence gayet güzel oldu.
Giderildi yani sorunlar. Şu anda asfaltlanıyor. Bayağı güzel oldu. Büyükşehir Belediyesi çalışıyor.
Sezon başlamadan önce yapıldığı için çok güzel. Su birikiyordu, yağmurdu, yağdığında pislik birikiyordu. Şu an tertemiz oldu. Her şey güzel. Çok teşekkür ederiz başkanımıza.
Antalya için çalışıyoruz.